Odamdan çık.
Aa, o koku çok güzel.
Bu iğrenç.
Annem dedi ki abinin masasında ödev yapabilirsin.
Hiç şansın yok. Ben çalışmam lazım.
Zaten şu an ben kullanıyorum.
Asla.
Tatlı surat kapatıldı. Ağlayan yüz aktif edildi.
Hayır dur.
Anne!
Sigmam neden ağlıyor?
Musti masayı kullanmama izin vermiyor.
Bırak, o kullansın. Yoksa öbür tarafta akrabalarınla tenis oynarsın.
Neyse kullanabilirsin. Çünkü Firacher'i nasıl yeneceğimi biliyorum.
La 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 la.
Odamdan çık.
Annemi duymadın mı?
Önemli değil çünkü o burada.
Kim?
En küçük kuzenimiz Tablettiko.
Şimdi değil.
Raşel'le oynamak istiyorum.
Kuzeninle oynayacaksın.
Nasıl bir anda arkamdasın?
Firacher, hadi gidip oynayalım.
Hadi oynayın.
Ne kadar süre?
Burada neler oluyor? Çikolatanı her yere bırakmışsın.
Evet, ne olmuş yani?
Hemen temizle yoksa annem kızacak.
Annem beni çok seviyor. Ben en sevilen çocuğum. Bunları sana temizletecek.
Bugün hangi gün olduğunu unuttun mu? Annemin dolar günü. Bu senin sonun olacak.
Hayır, o gün bugün mü?
Bugün her şey mükemmel olmalı. Çünkü bugün arkadaşlarım geliyor. Bu da ne? Bunu kim yaptı?
Firacher yaptı anne.
Lütfen kızma. Ben senin en sevdiğin çocuğunum.
Roblox'u öbür tarafta oynayacaksın.
Şampuanımı ve havlumu kim aldı?
Evet abi. Şampuanın harika ve havlun çok rahat.
O sen miydin Firacher?
Evet, annemin dediği gibi paylaşmak önemsemek demektir.
Önemsemekten mi bahsediyorsun?
Evet, paylaşmak güzeldir.
Neyse Firacher, sadece yarını bekle. İntikamımı alacağım. Ertesi gün. Merhaba kardeşim, yeni bir şampuan aldım. Lütfen kullanma, çok pahalı.
Tabii abi, asla kullanmam.
Teşekkür ederim.
Kullanacağım. Çok aptalsın abi.
Ben Firacher mi oldum yoksa? Neyse sadece bekleyin. Ne oldu kardeşim?
Şampuanın beni kel yaptı.
Çünkü o tüy dökücü kremdi.
Daha kel olmak istemiyorum.
Al bakalım seni fare, ben kazanacağım.
Hey abi, bir oyunda ben oynayabilir miyim?
Hayır Velet, şu anda ben oynuyorum.
Küçük Sigmam'a kim zarar verdi?
Musti oynamama izin vermiyor.
Bir dakika bekle. İkinizin de uyku vakti geçti. Hemen yataklarınıza.
Of Firacher, neden her zaman mahvediyorsun?
Anne, yatmadan önce kitap okuyabilir miyim?
Evet, kitap okumak güzel bir şey. Okuyabilirsin ama uzun sürmesin. Zaten saat 8 oldu. İyi geceler küçük fare.
İyi geceler anne. Ayrıca küçük Sigman'a da iyi geceler demeyi unutma.
Nasıl unutabilirim ki? İyi geceler Sigmam.
Seni ezik, nasıl kaybettin? Roblox oynamayı seviyorum.
Bu kitap okumaya benzemiyor.
Beni dövüyorlar. Artık televizyon izleme zamanı.
Hey şeytanın çocuğu.
Ne istiyorsun abi?
Bir iş açıyorum. İlk müşterim sen olmanı istiyorum.
Ne satıyorsun?
Çikolata ve süt. Çikolata 1 TL, süt ise 100 TL.
Çikolatan çok ucuz, süt ise aşırı pahalı. Bu iş batar, haberin olsun.
Çok eminim satacak.
Sütü asla satamazsın.
Robux'una bahse girmek ister misin?
Kabul, tek bir şişe bile satamayacaksın.
Anlaştık.
İşte 1 TL, şimdi bana bir çikolata ver.
Al bakalım.
Bunun içinde ne yaptın? Tadı çok kötü.
İçinde fil kakası var.
Ne? Bana süt ver çabuk.
100 TL alayım lütfen.
Bu çok iyiydi.
Şimdi bana Robux'umu öde.
Neden?
Asla süt satamayacaksın dedin ama sen aldın.
Tezgah lan bu.
Kumandayı bana ver.
Ama Firacher'le Musti zamanı.
Saatlerce sendeydi zaten.
Uzaktan kumanda bende ve onu geri alamayacaksın.
Ne? Nereye gitti?
Bay bay.
Buraya gel.
Beni yakalayamazsın.
Hemen aşağı in.
Beni yakalayamazsın.
Uslu durun çocuklar.
Ne yapacaksın babaanne? Tırman buraya.
Yaşlı görünebilirim ama 35 yaşında bir vücudum var.
Göster bana.
Peki tamam.
O ne yapıyor?
Neden dondurucuya gidiyor?
Sana söylemiştim. 35 yaşında bir ceset.
Bu annem değil mi?
Kumandayı Musti'ye vermezsen aynı yerde sen de olacaksın.
Çok korkuyorum. Donuma sıçtım. Robux'larını çaldım.
Ne? Babaanne yardım et.
O sana yardım etmeyecek. Onu yedim.
Babaannemi mi yedi? O öldü mü?
Hayır, seni aptal sakızlayı. İşitme cihazını çaldım. Yani bu sevimli yüzle tam gaz ağlama moduna geçebilirim.
Hayır hayır, bu olamaz. Aman tanrım.
Sigma'ma zarar mı verdin sen?
Evet yaptı. Beni çok kötü incitti.
Yalan söylüyor.
Biriyle tanışmanı istiyorum.
Kim?
Bay Musti Parçalayıcı.
Merhaba Musti.
Bunu yapma, hayır.
Korkma Musti.
Pakize anne.
Bu nasıl mümkün olabilir? Artık duyamıyorsun.
Kulaklarım duymuyor olabilir. Ama kalbim her zaman hisseder Musti'nin başı dertte olduğunda.
Herkes sofraya. Yemek hazır.
Kızarmış tavuk mu?
Hayır, bugün yavaş pişirdim.
En iyi yaptığın yemek yavaş pişmiş tavuk.
Teşekkür ederim.
Bu oyun çok zor. Özellikle bu seviye.
Firacher, sofrada elektronik cihaz oynamak yok.
Bitirebilir miyim?
Hayır, hemen kaldır onu.
Tamam ya.
Bir hafta sonra. Bu gerçek olamaz.
Evet, tebrikler. Piyangoyu kazandınız.
Şimdi milyoner miyim?
Evet ama paranızı almadan önce biletinizi kontrol etmemiz gerekiyor.
Tabii, olur.
Hatırlatmam gerekiyor. Eğer telefonu kapatırsanız farklı bir kazanan seçmek zorundayız.
Merak etmeyin. Kodu söylüyorum. 10, 34, 69 ve son iki rakam.
10, 34, 69. Alo, orada mısınız?
Bunu neden yaptın?
Kendin söyledin yemek yerken elektronik cihaz kullanmak yok diye.
Sanırım yeni bir kazanan seçmemiz gerekecek.
Polis neden burada?
Annem kayboldu, ben de 155 aradım.
Ama sen 3 yaşındasın. Nasıl bu kadar akıllıca davrandın? Polisi arayabildiğine şaşırdım.
8, 9, 10. Firacher, neredesin? Polis neden geldi?
Firacher senin kaybolduğunu söyledi.
Sadece saklambaç oynuyorduk.
Duygusal hasar çok fazla.
Wi-Fi şifresini mi değiştirdin?
Muhtemelen evet.
O zaman bana hemen şifreyi söyle. Roblox oynamam lazım.
Bana hamburger al.
Ha? Başka bir şey iste.
Hayır, sadece hamburger ile çalışacak.
Tamam. Tamam, şimdi bana Wi-Fi şifresini söyleyebilir misin?
Ev işlerini yap.
Ama hayır ya.
Ya bunu yap ya da Wi-Fi şifresi yok.
Senden gerçekten nefret ediyorum. Senin bana bu kadar şeyler yapmaya zorladığına inanamıyorum. Şimdi Wi-Fi şifresini söyle.
Ayaklarımı yıka.
Bu da ne ya? Çok aptalca.
Hayır Firacher, sadece sen aptalsın.
Ne demek istiyorsun?
Çocuklar, bu bağırış da ne?
Abim Wi-Fi'nin şifresini değiştirdi ve ne olduğunu söylemiyor.
Hamburger al, ev işlerini yap, ayaklarımı yıka.
Sonunda yaz geldi. Bu da her gün her dakika Musti ve Firacher izleyebileceğimiz anlamına geliyor.
Küçük Sigmam, okula hazır mısın?
Ama yaz tatili, benim okulum yok.
Ama okulda başarısız oldun.
Bu ne anlama geliyor?
Matematikten 0 aldın.
Ama ben matematikte iyiyim. 1 artı 1 eşittir Filipin'den fasulyeye eşit. Yerin dibine gir.
Bu bile neden 0 aldığını kanıtlıyor. Tarih dersinden de 0 almışsın.
Bunun sebebi öğretmenin aptal olması. Brookhaven'de ne tarihimiz var ki?
Endişelenme anne, onu açıklayabilirim.
Açıkla bakalım.
Hani Roblox oyunlarında bir seviyede başarısız olduğun zaman daha iyi oynamak için bir eğitime katılırsın.
Evet ve? Tamam ve?
Yaz okulu da daha iyi bir öğrenci olmak için.
Yani daha çok mu okula gideceğim? Daha iyi bir öğrenci olmak için mi?
Aynen öyle saf çocuk.
Aynen öyle saf çocuk. Az önce ne dedin sen?
Babaannemden kurtulduğumu söyledim.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Gözlüklerini saklıyorum.
Biri ışıklarımı kapattı. Hiçbir şey göremiyorum.
Bu hiç iyi değil.
Babaanne yenildi, artık seni koruyamayacak.
Bunu yapma.
Anne, Musti bana terlikle vuruyor.
Sigma'ma kim zarar verdi?
Ben kılıçlı samuray mı oldun anne?
Onlara Atilla'nın kırbacı diyorum. Çünkü onları senin üzerinde deneyeceğim.
Babaanne kurtar beni.
Babaannemi yendim. Bu yüzden hiç korkmuyorum.
Sonunda gözlüğümü buldum ve ikiniz de Musti'ye dokunduğunuz için uçacaksınız.
Uçacak mıyız?
Uçacak mıyız?
Babaanne Hava Yolları gururla sunar.
İmdat!
Merhaba en sevdiğim torunum ve hava israfı.
Hava israfı kim?
Hava israfı kim?
Aldığım hediyeler kimin hava israfı olduğunu gösterecek.
Ama babaanne ikisi de Firacher için sanırım.
Sanırım sen hava israfısın.
Bunun sebebi Musti'nin hediyesinin dışarıda olması.
Vay canına, yeni araba. Peki sen ne aldın Firacher?
Muhtemelen bir villanın anahtarlarını. Ha?
Kandırdım, bu değil. Disneyland'a gidiyoruz.
Evet, Disneyland'ı çok seviyorum.
Sen değil, sadece Firacher geliyor.
Sanırım favorin benim babaanne. Elveda kaybeden.
Babaannem benden nefret mi ediyor?
Geldik mi babaanne?
Evet geldik. Disneyland'a hoş geldiniz.
Yine kandırıldım.
Ben ve Musti sana bol bol Disneyland'dan fotoğraf yollarız.
Oraya bırakıp kaçtın mı?
Evi çok özledim.
Orada ne kadar kalacağına siz karar verin.